Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğuralım. 2 su bardağı unumuz var. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı maya. Yarım çay bardağı da suyumuz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Yumuşaklığı böyle. Poğaça hamurundan biraz daha sert. Hamurumuz mayalansın. Ağzını kapatalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Tezgahımızı alalım. İkiye böleceğiz arkadaşlar. Evet, açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi yağlayalım ekmeğimizi, hamurumuzu. Yağın böyle her yerine gelmesini sağlayalım. Evet. 5 dakika kadar da böyle kalsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi açalım.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çöreğimizi açtık. Böyle bir yağlı kağıdın üstüne koyacağız. Üzerine de yumurta, yoğurt gezdirelim. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün çöreğimizi airfryer'de pişireceğiz. İnşallah. Böyle indirdik. Evet arkadaşlar, şimdi çöreğimizi koyalım. Arkadaşlar, derecesini 180'e alalım. 10 dakikaya ayarlayacağız. Evet. Arkadaşlar, airfryer'in bayağı bir marifetleri var. Şimdi 10 dakikada ekmeği pişireceğiz. 10 dakikada patates kızarttık. 20 dakikada kanat pişirdik. Yani bunun amacı yağsız yemekler yapmak. Bir yemek kaşığı yağla patates kızarttık. 2 yemek kaşığı kanat kızarttık. Bunun amacı pratik ve sağlıklı beslenme. Hızlı. 10 dakikada, 5 dakikada biberi mesela 5 dakikada kızartıyor. Şimdi ekmeğimizi attık. 10 dakikayı aldık. Bakalım arkadaşlar, bekleyelim. Evet arkadaşlar, 6 dakikamız kaldı, bakacağız. Evet arkadaşlar, çöreğimiz 10 dakikada pişti. Gerçekten de dakikalarda 10 dakikada çöreği pişirdi. 10 dakikada patatesi kızarttık. Tavuğu kızarttık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isterim. Deneyip yorumlara yazarsanız sevinirim. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.